Evet arkadaşlar, bu videoda kafes düzenimizin nasıl olması gerektiği ile ilgili biraz bahsedeceğim. Öncelikle kafesimizin alt taban kısmı ızgaralı olması her zaman için iyi olur arkadaşlar. Kuşlar kendi pisliklerine ulaşamazlar, ayaklarına yapışmaz, yiyemezler, ağızlarına alamazlar. Sonrasında ben iki tünek kullanıyorum şu şekilde. Biri yuvanın ağzında, diğeri boydan boya uzunlamasına. Gördüğünüz gibi. Hani bu çiftlerim yeni geldi sayılır bana. Alıştırma konusundan direkt yuvaya doğru uzattım. Sonrasında kafeste bulunması gerekenler, olmazsa olmazlarından biri kuş kumu. Tam net belli oluyor mu bilmiyorum ama olmazsa olmazlardan biri kuş kumu arkadaşlar. İkincisi kalamar kemiğimiz. Üçüncüsü sultan papağanı yemimiz. Yani sularımız günlük taze olması gerekiyor her gün. Ve bu suların içine sirkeli su, sarımsaklı su, sodalı su, bunları ilave edebiliriz arkadaşlar. Kuşların sağlığı bakımından. Yeni geldikleri için ben dalları taktım. Hani uyum sağlayabilmeleri için ödül olaraktan. Sonrasında yuvalığımız geniş. Her zaman çok daha iyi olur geniş yuvalık. Şu şekilde içini de göstereyim yuvalığımızın. Plastik folluklu kap olması çok çok önemli arkadaşlar. Ayrıyetten talaş koydum ben içine. Siz de talaş veya kedi kumu veya granül koyabilirsiniz. Destek amaçlı bunu da buraya koydum. Şu şekilde spreyleri kullanıyorum. Ama reklam amaçlı değil arkadaşlar. Sürekli kullandığım şeyler değil. Vitamin falan sürekli kullandığım şeyler değil. Genellikle ben doğal şeyi yapıyorum. Hani sirkeli su, sarımsaklı su, sodalı su dediğim gibi bunları kullanıyorum genellikle. Size de tavsiyem bu şekilde doğal şeyler kullanın. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım lütfen.